Abi bizim niye amına koyayım buna gelmiyorlar ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Neredesiniz lan? Kimler nerede arkadaşlar? Niye yoksunuz? Aleykümselam. Mehmet Yılmaz hoş geldin. Kanka gelen kişiler falan gözükmüyor. Anlamadım ne olacak böyle ya. Merhaba. Esila İrem Karabulut hoş geldin kardeşim. Selam. Ha, artmaya başladık. Hoş geldiniz Yağız. Nasılsınız arkadaşlar? İyiyim Mehmet, sizler nasılsınız? Burak, ben de sana selam gönderiyorum. Öyle dedim bir canlı yayın açın bakalım nasıl. Sohbet muhabbet olsun. Şu çok farklı bir müzikmiş, bunu değiştirelim ya. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Daha fazla. Evet.
Evet. Maç izlemiyor musunuz? Herkes maç izliyor herhalde. İyidir abi. Biz de iyiyiz abi. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Sohbet ettik, çok daha mutlu olduk. Başka? Vallahi üzülüyoruz abi. 1-1. Hadi ya, 1-1 mi? Kim kazanır? Ben hiç maç takip edemiyorum ya. Yo. Bakalım kim kazanır arkadaşlar? Var mı öngörünüz? Benim hiç alakam yok ya. Ben hep ekmek derdindeyim. Ben de bilmiyorum. İzleyelim bakalım ne olacak. Sonuçları haberdar ederiz birbirimize. Galatasaray 1-0 şu an. Nasıl 1-0? 1-1 dedi ya. Fener alır diyorsun. Kızışacak bak. İyi olan kazansın diyorum ben. Bakacağız. GS alır. Bakacağız işte. İyi olan kazanır. Ne stajına gidiyorsun Mehmet? 1-1. Allah Allah. 1-0 mı?